Arkadaşlar merhaba. Bugün size yavru kuşumuzun annesiyle ve babasından ayırmayı anlatacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz bu çiftinin ayrılmamış bir tane yavrusu var. Şöyle ben size göstereyim. Şu yavrum arkadaşlar. Bu yavrum yaklaşık 25 ile 30 günlük arası. Görüyorsunuz şimdi ısırmaya başladı. Arkadaşlar bu kuşumuzu ne zaman ayırabilirim? Bu kuşum daha tam anlamıyla şöyle göstereyim ben size. Daha uçamıyor bile yani. O öncelikle ayıracağınız kuş öncelikle uçması gerekiyor. Şu gaga kısmının görüyorsunuz iyice sertleşmesi gerekiyor. Ve zaten yalnız kalan kuşlar genelde anne ve baba tarafından dövülür. Çünkü tekrar anne yumurta yapacaktır. Ki ve şu an görüyorsunuz yumurtası da var. Bugün yarın yumurtlayacağına eminim zaten. Yumurtayı yaptıktan sonra büyük bir ihtimal bunu kafes içerisine atacaktır. Yaklaşık 5-6 gün veya en fazla bir hafta içerisinde de bu kuşum hazır olacak. Ve bu kuşumuzu annesinden ayıracağız. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bu kuşu şimdi ben ayırırsam yem kıramaz. Görüyorsunuz gaga yapısı da şöyle ısırıyor ama acı yok yani, biraz daha sertleşmesi gerekecek. Bu kuşun dişi arkadaşlar. İnşallah sağlıklı. Görüyorsunuz ısırmaya çalışıyor. Daha tam hazır değil. Yani daha yem kıramaz. Bakalım. Dün ben kafes içerisinde bıraktım ama tekrar yuvanın içerisine girdi. Bir hafta içerisinde tekrar çıkaracağım bu kuşumu. Ayıracağım annesinden babasından. Diğer kuşlarımın yanına atacağım. Güzel bir deneyim oldu. Bol yavrular. Görüşmek üzere.